Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yanımda kardeşim var ve kardeşime Minecraft'ı öğreteceğim.
Ya beni öldürüyor. Sadece kalbim var yani. Vuruyorsun.
Video öncesinde biraz savaştık. Onun için bak bir vuruşluk canım var şu anda.
Ya.
Bana saldırma.
Evet. Evet. Ama nasıl olacak canım?
Yemek bulmam lazım.
Ya yemeği nereden bulacağım ben?
Ben bulurum sana yemek. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şeyler çok basit. Zaten biliyorsunuz, video başlığından görüyorsunuz. Yağmur şimdi sen odun kırmaya başla.
Ben başladım bile zaten. 3 tane kırmıştım.
Sen odun kır, ben etrafı gezeyim. Köy möy var mı diye bakayım, tamam mı?
Tamam.
Sen buralarda gezin. Hemen sen bak oralara. Arkadaşlar siz de videoya like atın. Kanalıma abone değilseniz abone olun.
Ay. Neye bastım ya?
Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ben
Ben
Yağmur bak, gelip ekranıma bakma, tamam mı?
bakacağım.
Hayır bakma.
Niye? Abi ya bırak beni.
Gittim, gittim, gittim. Bak ekranıma bakma. Ben de seninkine bakmayacağım. Birbirimize habersiz belki bir şeyler yaparız diye.
Ya abi habersiz ben bir şey yapamam ki.
Yahu öyle değil. Yani bazen oyun bozulur ya. Onu görmemen için.
Yok, kendime yemek bulmaya çalışıyorum abi, bir dakika. Tavuktan yemek bulmaya çalışıyorum. Ya niye vuramıyorum tavuğa?
Oyun dondu galiba. Bende de dondu oyun.
Tavuk abi hem de yerde bir şeyler var. Alamıyorum.
Vallahi bilmiyorum şu an.
Donmamış.
Allah Allah.
Tavuk havada duruyor.
Yağmur. Aa! Oyun çöktü. Hemen biz şunu halledip gelelim.
Aa!
Evet arkadaşlar döndük. Server'ı düzelttik. Şu anda buradayız. Bak bana vurma.
Sen bana vurdun diye vurdum.
Ben havaya yumruk atıyordum. Sen önüme geçince sana da vurdum.
Onun için beni sinir etme.
Ya.
Bak bak bak.
Ya dönme etrafında.
<laughs>
Gel bakayım gel.
Bu şimdi. Of, oyunum dondu. Neyse hadi git git işine bak. Hadi beni rahat bırak. Hadi git git.
Öldürmezsen bir şey olmaz. Peki yine bunu mu yaptın?
Evet. Vurmayı bırak.
Yaptık inek. İnek.
Oyunum donuyor. Senin hesabındaki ayarlar mı çok yüksek? O mu oyunumu donduruyor? Arkadaşlar ben bir şuna bakıp geleyim. <coughs> Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yağmur şimdi sen hadi odun topla. Ben de etrafı gezeyim.
Ya ben yemek yiyeceğiz. Yemek.
Tamam. Hadi sen şey yap, ben etrafı gezeceğim.
Benim 5 tane yiyeceğim. Benim 5 tane yiyeceğim var.
Tamam hadi ben gittim.
Aa! Aa ben seni kes.
Gittim ben gittim.
Nereye gittin?
Ben koştum gittim.
Ne çok ya?
Ne çabuk.
Enderman var.
Ben şimdiden sana özel sürprizimi hazırlamaya başlayayım.
Ya tuzak kuracaksın değil mi?
Hayır. Kursam da bir şey olmaz.
Ölürüm.
Ya bir şey olmaz. Eğleniriz. Ama kurmam zaten. Sen rahat ol. Onun için şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yokum.
Bak kuracağım sana.
Hemen.
Aa bana bir şey mi aldın ya?
Evet.
Tavuk. Tavuk. Yumurtanı ver bana tavuk. Bak tavuk. Ben sana daha tavuk. Gel. Sen bana yumurtanı verirsen ben seni öldürürüm. Yumurtanı ver. Yumurtanı ver bak. Yumurtanı ver. Yumurtanı ver.
Buradan burayı.
Yumurtanı ver.
Make a region selection. Ha?
Abi beraber olalım ya. Niye gitti?
Sen.
Abi yanıma gelsene. Bir bakayım. Kalacağım ortada.
Make a region selection fix ne ya? Ben şunu bir çözüp örümcek varmış arkasında. Aa. Ben hemen gündüz yapayım.
Evet canavar bastı abi. Yarım kalbim var sende.
Dur.
Öldüm. Bütün şeylerim gitti.
Bir daha doy. Yok be, bütün eşyan duruyor.
Ah, korktum be.
<coughs> Yağmur olduğun yerde bir bekle. Bir şey deneyeceğim.
Bekliyorum ve karşıda canavar var.
Sakin ol.
İki tane. Ben kaçar.
Hayır, kaçma.
Abi oyunda bozukluk var demiştin sen değil mi?
Ne?
Abi.
Bloğun içine sıkıştın. Çabuk etrafını kır. Çabuk etrafını kır. Çabuk etrafını kır. Çok güçlüsün herhalde. Bayağı çatır çutur blok kırma sesi geliyor.
Hani? Gelmiyor. Abi alev. Abi öldüm ya.
Ben bir şey yapmadım.
Bence sen bir şeyler yaptın. Tuzak kurdun abi bana.
Tuzak kursam söylerim.
Abi itiraf eder misin?
<coughs> Yağmur video çekiyoruz biz sus.
Abi gerçekten sen bana tuzak kurdun.
Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Abi burada yerde bombalar var.
Bombalar.
Bomba var. Şimdi etraf patladı. Gerçekten sen
Ben oyunumu oynuyorum. Sana sürpriz yapmak için malzeme topluyorum.
Allah ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbim ya Resulallah.
Kaç.
Dikkat et, sağdan soldan böyle ok atabilirler sana.
Bir ölüyorum bir yerden ama nereden ölüyorum? Ya kim bana vuruyor ya?
Canavarlar vardır.
Etrafıma bakıyorum, hiçbir canavar yok.
<clears throat> Bilmiyorum. Arada böyle oyun donuyor.
Ya bak kim vuruyor? Sen vuruyorsun değil mi?
Yahu sunucu bozuk ya, o yüzden oluyor. <clears throat> Oo, yıldırım düştü. Sesini duydun mu?
Hayır. Ya öldüm.
Aa, aşağıda yıldırım tarafından öldüğün yazıyor. Yıldırım çarpılmışsın. Elektrik çarpmış seni.
Abi gerçekten sen bana şaka yapıyorsun değil mi? Artık itiraf eder.
Ben sana şaka yapar mıyım hiç?
Abi itiraf eder misin ya?
Hayır. <coughs> Etrafında neler oluyor anlat bize.
Abi sen benim ekranıma mı bakıyorsun ya?
Hayır. Ya anlat diyorum, onun için soruyorum. Ben şu hemen havayı düzelteyim de. Kardeşim, sinirlenmişsin.
Ben de düzeltir misin? Heh, tamam. Aa, mantar buldum. Mantar kıracağım.
Ha.
Karşıda bir tane dağ var. Aa, bu arada ben etraf keşfediyorum ha bu arada. Ben etraf keşfediyorum şu an.
<coughs>
Aa, balta kazma bir şey gerekiyor bana ya. Dur daha iyi gerekiyor.
Arkadaşlar şuradan da şu madene gidelim. Yağmur sen de madene in.
Tamam madene indim. Madene nasıl ineceğim? İn dersin abi, ne yapacağım?
Eşya craftlama yani ben sana öğretmiştim ya, bak kitaba tıkla, oradan işlerini halletsen.
Kitaba tıkladım.
Oradan işini hallet. Oradan çalışma masası tahta falan yap, ben sana öğrettim ya.
Çalışma masası. Abi sen yaptın burada.
Ne? Creeper patlamıştır.
Abi yerde kaç tane bomba vardı?
Ne bileyim, bazen görüntü buguna giriyor. Görüntü buguna girmiştir belki Creeper'ın patlaması.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Basamıyorum ya tuşlara.
Sakin. Server çökecek galiba yine. Benim oyun donmaya başladı.
Ya bak hala bomba var bak.
Benim oyun donmaya başladı. Of, oyun bozulmuş.
Ben o mağaraya gideceğim. Abi atom bombası çıktı burada bildiğin. Bak ben ekrana sen bak.
Bakmayacağım. Hala sürprizi bozmak istemiyorum.
Abi ben nereden kalacağım ya?
Ya işte yap eşyaları kaz.
Abi bu arada sen şey yap diyorsun, çalışma masası yap diyorsun ama nereden yapacağız? Bulamıyorum abi, nereden yapacağız çalışma masası?
Önce tahta yap, tahta. Tahtayı çevir onları.
Bu mu? Bak.
Bir de senin odunların gitmiş. Git odun kaz. Hiç kazmadın mı?
Odun?
He, odun. Odun kazmamışsın gibi gözüküyor.
Odun dedi.
Yahu yok işte çantanda.
Aa üstüme blok çöktü.
Aa,
Tövbe estağfurullah.
sen neredesin ki?
Üstüme blok çöktü.
Kuramıyorum da. Üstüme blok döktü ya. Ya abi üstüme blok döktü.
Bekle ben hemen bir bakayım. Şimdi ben düzeltme komutları falan girmeyi deniyorum.
Ya abi ya. Sen mi yapıyorsun ya?
Ya kesin Cihan yapıyordur.
Oyunda başka biri var mı? Bak.
Benim de oyunum patlamaya başladı. Senin yanına ışınlandım. Hileli modu açıp seni kurtarmak için. Değil mi arkadaşlar?
Ağlamıyorum bile.
Ben seni hemen çok uzaklara ışınlayayım. Sen devam et.
Abi bu nasıl çok uzak?
<laughs> Yahu ışınlayamadım ki bir dur.
Hadi. Işınla. Oyunum çökecek yoksa.
<laughs> İlerlere gidemiyorum ki.
Hadi ya.
Şimdilik seni minik bir uzaklığa ışınlamaya çalıştım da ışınlayamadım. Dünya kendine gelmedi.
Toprak toprak bir şey de.
Arkadaşlar biz şu yağmuru bir yanıma çekeyim de daha sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar geri geldik. Kardeşimle bana çok güzel bir sürpriz yapacakmış.
Benim gerçekten değil. Burada blok blok bir şeyler var bunlar. E işte. Severim var. İşte fena değil. Tövbe estağfurullah. Kimden istiyor?
Ben geziniyorum.
Şimdi sen ortaya çık.
<laughs> Kimsin ortaya çık. <laughs> Arkadaşlar etrafta böyle büyülü altın elma falan bulunabiliyormuş bir anda. Benim karşıma çıktı.
Ben sana çok güzel şeyler yapıyorum. Sonra.
Etrafta böyle giderken yere böyle bir anda kafandan aşağı altın elma dökülebilir.
Abi saçmalama.
Abi daha neler ya.
Hakikaten daha şimdi daha demin döküldü.
Herhalde abartıyorsun ya. Aa, önüm doldu. Aa,
Ne oldu?
aa, benim de döküldü.
Aa, önüne bir sürü büyülü altın elma dökülmüş.
Aa, her yerde. Yaşasın. Önüne bir tane de domuzcuk var.
Kesin Cihan yapıyor. Kesin Cihan yapıyor.
Ya. Ya.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Seviniyor. Kaç! Benim etrafımda da TNT çıktı.
Allah.
Kesin senin etrafına çıkmıştır. Kaç!
Şuraya gelmeyeyim. Orada da şey var ya. Creeper.
Dikkat et iskeletlere. Sana ok atabilirler. Bak etrafta ok görürsen.
Var. Var. Bir yerden atıyor bana.
<laughs> Heyecan mı yaptın?
İmdat.
Büyülü altın elmaya canını doldur çabuk. Çabuk bak canın çok az. Ben buradan yanlışlıkla sana baktım.
Blok yağıyor
Arkadaşlar kardeşimin oyunda blok yağıyormuş. Ben hemen şu hava durumunu düzelteyim. Sen de o sırada önüne yağan bloklarla uğraş.
Ya. Sıkıştım kaldım. Allah'ım abi sıkıştım kaldım. Ay bir şey yap. Sıkıştım kaldım.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Abi elma yiyorum.
Altın elmaya, altın elmaya, çabuk çabuk.
Canım doldu da.
Allah! Bak patlama seslerini ben buradan hissettim.
Patlıyor patlıyor.
Patlıyor çatlıyor, aman aman ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ya niye ben bu kadar yavaş gidiyorum ya?
Acıkmışsındır. Biraz daha altın elmaya.
Acıkmadım ki.
Ne bileyim.
Koşmak istiyorum.
Koşma tuşuna bas.
Dur koşayım. Önüme diğer. Ay ne oldu?
Önüne TNT'ler mi çıktı? Aman Allah'ım. Hemen kaç. Koş, kaç. Bir şey yap. Koş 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 kaç. Kaç. Koş, çabuk koş.
Koşmak tuşuna basıyorum.
Bana da oluyor aynıları. Kaç kaç.
Patlıyor mu? Patlıyor patlıyor. Bütün yerleri.
Aa patlıyor mu? Çabuk kaç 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 kaç.
Superman iyiyim.
<coughs> Kaç kaç kaç, çabuk çabuk, bak arkandan geliyor olabilir. Eğer hızlı koştuysan belki arkanda kalmıştır ama bence hala geliyor. Çünkü benim de peşimde var.
Ne?
Bak gelip ekrana bakma. Şimdi şey olursun.
Sen şimdi bakıyorsun abi, ben de bakacağım.
Yahu senin oradan kalkman gerekir. Sen orada patlarsın. Bak TNT'ler etrafında geliyor. Ben de kaçıyorum.
Allah!
Aa, zıpla arkadaş.
Ok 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 ok. Allah'ım yarabbim ok atıyor. Allah'ım çıldıracağım. Şimdi patlayacağım. Allah'ım yarabbim.
Sakin ol.
Mağaraya düştüm yarabbim ya Resulallah. Hemen çıkmam lazım.
Arkadaşlar kardeşim çıldırıyor. Başına bir şeyler geliyor.
Aa, ok atıyor bana. Aa.
Kaç.
Aa, üstüme blok düştü. Allah'ım çıkamıyorum.
Yağmur sakin ol.
Aa, kırılmıyor.
Ben de geldim, yanındayım.
Ya hileli moda mı geçtin?
Bugün sana Minecraft öğreteceğimi zannettin ama sana troll videosu yaptım. Trollendin. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ya sürprizim, abi sürprizimi vereceğim bir dakika bekle.
Videoya like atın. Hoşçakalın ve bay bay.
Sürprizimi vereceğim bir dakika bekle.
Ne sürprizi? Patlatıyorum ben seni.
Abi bekler misin? Sürprizimi vereceğim bir dakika.
Senin patlıyorsun patlıyorsun.
Ya sürpriz yapmıştım o kadar.
Düşün. Sana yarım saattir yapmadığım şey kalmadı. Bana bak.
Ya neredeyim?
Bana bak.
Ne yaptın ya?
Bana bak bana. Lan arkana bak. <laughs> Arkana bak bir.
Ya abi ya.
Büyülü altın elmaları da ben attım sana. Bana doğru baksana arkadaş.
Ya ben oynamıyorum ya.
Bay bay. Ya sakin ol, sakin. Bak barışalım. Al sana elmas vereyim.
Hayır. Hayır.
Hadi hadi. Bak videodan sonra ben gerçekten sana Minecraft'ı öğreteceğim. Arkadaşlar ben hemen kardeşimin gönlünü alıp geleyim. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar kardeşimle barıştım şimdi. O da bana sürprizini gösterecekmiş. Evet. Oo, atma tuşunu öğrenmişsin. Bana çiçek mi topladın?
Evet.
Çok güzel.
Bomba atma bana ya.
Sana bomba atmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Aa, yakaladım. Aa!
Ya bomba Nereden alıyorsun?
Yavuz
Ya.
hileli moddayım ya. Hileli moddayım ya. Baksana Yağmur, gel ekrana bak. Bir ekrana bak. Bak.
Ya beni yanına çeksene.
Tahta baltayla bir buraya vuruyorum. Daha sonra geliyorum. Bir de buraya vuruyorum. Daha sonra slash slash set TNT yazıyorum. Bak bak, enter'a bastığımda ne olacağına bir gel bak. Şimdi bir oyun bir minik bir donacak. Bak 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 bak, TNT. Her yeri TNT yapıyor.
Tamam.
Anladın?
Neredesin?
Sana minik bir elmas bloklu yer yapacaktım.
Gel. Gel.
Buradayım.
Neredesin be? Neredesin? Lan bir dursana.
<laughs> Bir dursun. <laughs>
Ya dur. Dur da.
Hadi gel videoyu bitirelim.
Ben bitirelim bir dakika dur.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok konuşamadım.
Ay abi düştüm, gelsene. Yere gel yere.
Niye seni çekerim daha kolay.
Gel gel.
<laughs> Buradayım burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve kendinize iyi bakın.
Hadi biz burada bomba ev yapalım. Bombalardan ev.
Patla Yağmur.
Patlıyorum arkasından.
Patlıyorum. Bütün dünyayı patlatayım mı? Server'ı çökerteyim mi?
Hayır. Hayır, beraber oynayacaksın.
Bak. Bütün dünya TNT olacak. Kaç, kaç. Öleceksin. Of. <clears throat>
Ay ben senin ağzına.
Video kaydı gitti galiba. Ha.
Aa.
Oo.
Hemen Cihan'a söylüyorum.
Aa, gitti gitti gitti.
Ne istiyorsun?
Ya sen, sana ne oldu? Senin oralar niye TNT? Kaç çabuk oradan. Yanına ışınlanacağım, ışınlanamıyorum. Kaç.
Kıra kıra kaçıyorum. İmdat.
Olamaz.
İmdat, çukura düştüm imdat.
Hemen slash
Abi bırak şurayı.
undo. Undo yazdım. Undo undo. Düzelmiyor mu? Arkadaşlar galiba server'ı bozdum. Kendimi de göremiyorum. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay desene.
Bay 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 bay.